Rehberde çekimleri yaparken tabii Kayseri'ye geldiğimiz zaman pastırma çekmezsek program mutlaka eksik oluyor. Benim sevgili abim, canım Sinan şefimle konuşurken dedi ki sen dedi bir yere göndereceğim seni dedi. Oranın dedi hem dedi önce dedi bir pastırmasının tadına bak dedi. Ondan sonra dedi bir onun pastırmasını dedi bir gör. Ben Sinan abimin sözünü dinlerim. Çıktık geldik efendim tam çarşıya, kentin göbeğine pastırmacı Serkan'a geldik. Tarihi pastırmacı kentte. Kent pastırmacısı. Pastırmacı Serkan.
Evet.
Nasılsın?
Çok şükür Mert abi, siz nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz. Hafta sonu kış turizmi, gidenler, gelenler değil mi? Bir hareketli dönem.
Evet. Evet, sömestr tatilinden dolayı e, malum Erciyes Dağımız var. Ora, oraya gelen, ziyaret eden yerli turistlerimiz var. Onların bir yoğunluğu oldu. Onlara bir hizmet verdik. E, şu anda şehir dışına, şehir dışındaki kargolarımız falan itibariyle onlara çalışıyoruz yani.
Şimdi ben şöyle bir özelliğim vardır benim. Bir saniye bak. Şimdi sen çocuk yaştayken pastırmacıda çalışmaya başlamışsın.
Tabii doksan üç yılında.
Baban belediyedeymiş.
Evet.
O hububat işi yapıyormuş.
Evet.
Bak bakayım. Sen demişsin ki ben hububat işini değil pastırmayı yapacağım.
Evet. Evet. Aynen.
Nasıl okudun mu böyle, aldın mı enerjiyi?
Şu, aynen öyle abicim.
Çünkü babayla sohbet ettik az önce dışarıda.
Aynen öyle abicim.
Kaç sene oldu?
Ee, ben seksen üç doğumluyum. doksan üç yılında bu işe başladık işte.
on yaşında.
on yaşında çıraklıktan itibaren gelen bir e, pastırma sucuk serüvenimiz var.
Şöyle pastırmaya baktığın zaman, pastırmaya baktığın zaman neresidir, özelliği nedir?
Evet.
Bir bakışta çözer misin?
Tabii yani kesik olmasına gerek yok. Bu lop halinde bile neresinden e, yağlı nereden çıkar, etin neresinden iyi pastırma yapılır, içinde bunun ne vardır onu bilirim yani. Şöyle baktığımızda bilirim yani.
Röntgenini çekerim gözlerimle diyorsun.
Tabii içini, içini görürüz tabii efendim.
Geçen çekimlerde öğrenmiştim. En iyi pastırma yaz pastırması mı kış pastırması mı? Bir de sana söyleyeyim.
Ee, şimdi eskiden, eski deyimlere göre e, kış pastırması olurmuş. Zaten yazın pastırma üretimi olmazmış. Dolayısıyla teknoloji geliştiği için kışı da yazı kalmadı. İkisini e, aynı lezzette çıkan pastırmalar var. Fakat yapı, iyi yapan bir ustaya bağlı bu. İyi yapan bir usta teknoloji kullanarak yazında aynı lezzeti çıkartabilir.
Ama asıl kış.
Ama kışın tabii, kışın pastırma daha güzel olur.
Şimdi bak şöyle.
Şöyle vereyim.
Bak gösterelim. Gösterelim.
Ve gelelim pastırmanın çeşitlerine. Şunu da şöyle ayıralım, bunu da ayıralım. Buna biz değdik, bunu artık mecbur yiyeceğiz. Birazdan hepsine değeceğim zaten.
Tabii.
Kaç çeşit var?
Mesela şöyle bir keseyim. Şu bizim özel evlilik üretim dediğimiz pastırmadır. Biz kendimiz yaparız bu pastırmayı, yaptırırız. Pastırmanın şahı diye benim tabir ettiğim pastırma budur yani. Sinirsiz, az yağlı, e, sırt, et, sırt etinden yapılan, sırtın antrikot bölümünden yapılan bir pastırmadır. Yumuşacık olur. Genelde e, buradaki lüks restoranlara ve şehir dışındaki pastırmayı bilen müşterilerimiz bundan isterler. Bundan da göndeririz.
Parası olan bunu yer yani.
Onun gibi bir şey diyelim.
Yani parası olan bunu yer.
Tabii. Tabii.
Peki yani orta durumdayız canım yani ama pastırmayı da seviyoruz.
Tabii.
Hangisinden yiyeceğiz? Var mı?
Tabii. Alalım oradan Ali Bey.
Bir şey söyleyeyim mi? Pastırma dükkanları, sucuk dükkanları artık kuyumcu gibi.
Evet.
Artık kuyumcu gibi yani.
Ver abicim.
Şimdi sen ikisi ben hayatta anlamam bak abi.
Mesela bu da biraz yağsız çıkar. Şöyle göstereyim. Biraz dediğim işte yağsız dediğimiz pastırma da budur efendim. Bu da yine sırt etinden yapılır. Ama fiyatı yağlı e, olan pastırmaya bakarak kilogramında bir yirmi lira, otuz lira, kırk lira aşağıdır yani.
Yani ben tabii damak tadına saygı duyuyorum ama ben ette de pastırmada da yağ olacak.
Tabii, tabii efendim. Bir doğrayayım bakar mısınız tadına?
Yağ olacak. Efendim?
Bir doğrayayım bakar mısınız?
Ben kamera karşısında yemiyorum. Kamera kapandıktan sonra tabii ki yerim.
Tamam, biraz doğrayayım o zaman size.
Bir de meşhur kuş gömü müydü?
Etin bonfile kısmı. Onu da şöyle gösterelim.
Onu bak onu açamıyoruz. Kusura bakmayın, kesemiyoruz.
Tabii.
O böyle.
Etin bonfile kısmıdır. Bu çemensiz olanı. Bu çemensiz olan pastırmadır. Yumuşacık olur. Fakat pastırmaya çok yakışan bir et değildir.
Allah Allah.
Et biraz daha yumuşak olduğundan, çok çürük olduğundan, eti çok yumuşak olduğundan bence tütünlük dediğimiz sırtın bu yağlı olan kısmı. Bu bahsettiğim pastırma, et pastırmaya en çok yakışan et bunun içindeki ettir efendim.
Bir de bazen yani ben onu da biliyorum. Mesela şöyle dibi kalıyor ya.
Evet.
O da parça böyle. Onu da yumurtalı mumurtalı o da güzel oluyor değil mi böyle?
Onu da hemen göstereyim.
Bak o da bu. Aslında en ekonomiyi bu.
Tabii en ekonomiyi bu. Şöyle göstereyim. Bu da hazır. Gördüğünüz gibi şöyle yumurtalı, pastırmalı yumurta, paçanga böreği gibi yemeklerde kuru fasulyeye konur tabii.
Kuru, kuru fasulyeye koy.
Böyle yemeklerde bu kullanılır yani. Bundan müşterilerimiz çok tüketir, alırlar bizden. Kayseri'nin yerli halkı özellikle alır yani.
Ya tabii canım yani şimdi bunu böyle iki parça, üç parça yersin ama bundan daha bu daha bereketli.
Tabii.
Yani bundan al Biraz tereyağı koy, on tane yumurta kır, ekmeği bana bana ye.
Tabii. Tabii. Tabii efendim.
Kaç lira pastırmanın fiyatı? En düşükten en yükseğe doğru
Pastırma iki yüz elli liradan başlar, üç yüz liraya kadar yükselir. üç yüz üç yüz otuz civarı efendim.
yükselir.
En iyisi üç yüz otuz lira. En düşüğü de bende olanı söylüyorum. iki yüz altmış liradır. Bunlar hep iyi olan pastırmalar.
Orada sucukları da görüyorum. Sucuk da önemli. Sucuk da çok çeşit değil mi?
Tabii. Mesela nasıl izah edeyim? Şu bizim kendi özel evlilik sucuğumuz. Ee, bunun içerisinde koruyucu madde, katkı maddesi, işte bu E diye tabir ettiğimiz gıdaların içinde bulunan kimyasal maddelerin maddeler yoktur. Kimyasal madde içermiyor. Et ve baharattan oluşuyor. Tamamen doğaldır bir sucuk. Bu orta acılı sucuğumuz. Şöyle kangal olan sucuklarımız var. Bu sucuğumuz.
Acılı mı bunlar?
Kangal olan acısızdır. Bizim Kayseri'de şöyle bir tabir var. Kangallarda hiç baharat olmaz. Çocuklar için gibi kullanılır. Bence yenecek bir sucuk. Şöyle yüz liranın üzerinde orta kalite bir sucuk. yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. İyi olan bir sucuk da yüz elli yüz altmış arasında değişir efendim.
Doğru. Vallahi şöyle bakıyorum başka ne var diye böyle hani Kayseri'ye has.
Tabii mantımız var mesela. Şöyle izah edeyim.
Şöyle şunu gösterelim mantıyı.
Tabii.
Ya pastırmanın ömrü ne kadar?
Pastırmanın ömrü ne kadar derken şimdi bütün halinde durursa hiç kesilmeden
Yok hayır hayır aldık götürdük. Eve götürdük.
eve götürdük. Bunları biz mümkün olduğunca müşterilerim şimdi şey yapıyorlar. Ee, şunu çıkartayım müsaadenizle. Bir kilogram pastırmayı alıp evlerine götürmek istiyorlar. Biz tabii diyoruz ki e, dörde bölelim, beşe bölelim. Dolayısıyla vakumluyoruz. Yolculuk için hazırlıyoruz bozulmasın diye. Derin dondurucuda muhafaza ederlerse e, yani e, bir yılda dursa hiçbir sıkıntı olmaz.
Buzdolabında ne kadar durur?
Normal artı dört, artı dörtte de bir hafta durur.
Bir hafta.
Tabii derin dondurucuda durmasının sebebi de içerisinde işte koruyucu madde yok zaten. Lop halinde çıkar hayvandan. Üzerine çemeni sürülüyor. Preslemesi, piskanı çıkıyor. Tuzla bekletilerek fermentasyona uğruyor. Ömrü uzun. Aslında hiç dolaba girmeden de durur. Mesela bu Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde on yedinci yüzyıllarda bahsettiği yiyecek aslında pastırmadır. İşte baharatlı üzerine işte bir çemen sürülüyor denen bu seyahatnamede geçen etli baharat pastırmadır yani. Dışarıda da dursa bozulmaz ama e, dolaba giriyor, vakuma giriyor. Şimdi işte olaylarımız değişti. E, ondan dolayı buzlukta durmasını tavsiye ederiz yani.
Son olarak da mantıyı soracağım.
Tabii.
Bu dolaptan da çıkmıyor. Bak böyle duruyor ya.
Tabii yok. Bu da dolapta duracak. Şu an bunun e, şöyle söyleyeyim. Ambalajlama sisteminde yolculuk için dayanması için içerisinde gaz var. Gıda gazı diye tabir ettiğimiz. Bunun etini biz kendimiz veriyoruz. Hamurunu kendimiz verip yaptırıyoruz. Bu özel Kayseri mantısıdır. Bu e, kırk tane işte bir kaşığa kırk tane sığan mantı bu mantıdır efendim.
Bunun ne kadar kilosu?
Bunun da kilosu yüz lira, paketi elli liradır efendim. Tabii.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, ben teşekkür ederim efendim.
Şu çekim bitsin artık, şu pastırmanın bir tadına bakalım.